Şimdi de eğitim değerlendirme kısmına geçiyoruz. 1. Aynı ya da farklı metalurjik özellikteki malzemelerin ısı veya basınç veya her ikisini kullanarak, dolgu maddesi kullanarak ya da kullanmadan birleştirilmesi işlemidir. Yukarıdaki tanımı verilen ifade aşağıdakilerden hangisidir? A. Kaynak, B. Kaynakçı, C. Kesim, D. Kaynak ışını. Doğru cevap A. Kaynak. 2. Kaynaklı bağlantı için gerekli ısının elektrotlar arasında oluşturulduğu ve ark vasıtasıyla sağlandığı ergitme kaynağı türüne nokta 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 adı verilmektedir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilmelidir? A. Elektrik ark kaynağı, B. Punta kaynağı, C. Gazaltı kaynağı, D. Robot kaynağı. A. Elektrik ark kaynağı. 3. Aşağıdaki gaz çeşitlerinden hangileri metal inert gazaltı kaynağı çeşidinde kullanılmaktadır? A. Oksijen, hidrojen, B. Argon, helyum, C. Argon, karbondioksit, D. Azot, helyum. Doğru cevap B. Argon, helyum. 4. Aşağıdakilerden hangisi otomotiv kaynak atölyelerinde bulunan tehlikelere örnek olarak gösterilemez? A. Elektrik, B. Elektromanyetik alan, C. Gürültü, D. Solventler. Doğru cevap D. Solventler. 5. Elektrik çarpmasının en genel türü nokta nokta ile nokta nokta volt arasında değişen bir ark kaynağı devresinden ikincil gerilim çarpmasıdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere hangi ifade getirilmelidir? A. 20 ila 100 volt, B. 40 ila 150 volt, C. 60 ila 200 volt, D. 80 ila 250 volt. A şıkkı 20 ila 100 volt. 6. Aşağıdakilerden hangisi kaynak işlemlerinde sıcak yüzeylerle temas riskine karşı alınması gereken önlemlerdendir? A. Toz maskesi kullanılmalı. B. Baret takılmalı. C. Deri önlük, deri eldiven ve tozluk kullanılmalı. D. Paraşüt tipi emniyet kemeri kullanılmalı. Doğru cevap C. Deri önlük, deri eldiven ve tozluk kullanılmalı. 7. Aşağıdaki kişisel koruyucu donanımlardan hangisinin kaynak ışınlarından korunmada kullanılmasına gerek yoktur? A. Kaynakçı maskesi, B. Kaynakçı gözlüğü, C. Deri önlük ve kolluklar, D. Paraşüt tipi emniyet kemeri. D. Paraşüt tipi emniyet kemeri. 8. Etrafa yayılan gaz ve dumanın teneffüsünü önleyecek şekilde tasarlanmış, yüzeyi alev almayan, nokta nokta standardına sahip nokta nokta kaynak maskesi kullanılmalıdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere hangi ifade getirilmelidir?
A. TSN 149 FFP2, B. TSN 149 FFP6, C. TSN 149 FFP1, D. TSN 149 FFP8. Doğru cevabımız A. TSN 149 FFP2. 9. Yanıcı ve parlayıcı maddeler kaynak yapılan bölgeden en az nokta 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 metre uzaklıkta bulunmalıdır. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yerlere hangi ifade getirilmelidir? A. 10 metre, B. 15 metre, C. 11 metre, D. 8 metre. Doğru cevabımız C. 11 metre. 10. Aşağıdakilerden hangisi yüksekte yapılan kaynak işlemlerinde kullanılması gereken kişisel koruyucu donanımlardandır? A. Paraşüt tipi emniyet kemeri, B. Bone, C. Toz maskesi, D. Spor ayakkabısı. Doğru cevabımız A. Paraşüt tipi emniyet kemeri. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kazasız ve sağlıklı günler diliyorum.